Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapması on dakika lezzetli muhteşem bir baklava yaptım. Hem de çıtır çıtır, sesi duyalım. Sesi duydunuz arkadaşlar. Çok güzel ve çıtır çıtır bir baklavadır. Sizi fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. Önce şerbetini hazırlayıp soğumasına bırakalım. üç su bardağı toz şeker, üç su bardağı su ve iyice karıştıralım. Karıştırdığımız şerbeti bir dilim limon koyalım ve orta ateşte e, kaynatalım. yirmi beş dakika orta ateşte şerbetimizi kaynattık ve kıvamına bakıyoruz. En son e, damlası geç düşünce demek ki şerbetimiz kaynamış. Ve şerbetin altını kapatıp soğumaya bırakalım. yüz elli gram tereyağı erittim. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve iyice karıştırdım. Baklavanın içine koymak için dört yüz gram tel kadayıf aldım ve üzerine birkaç kaşık tereyağını koyalım ve iyice karıştıralım. Baklava yufkamızı e, sofra bezinin içine koyuyorum ki kurumasınlar. Baklava yufkasını ben ikişer halinde e, sardım. Sadece üzerine biraz sıvı yağ ve tereyağı karışımı fırçayla sürdüm. Fazla yağlı olmayacak şekilde en uç kısmına kadayıflarımızı dizelim ve elimde biraz süt kaymağı vardı, onu da kullandım. Gerçekten çok yakıştı. Varsa kullanabilirsiniz, yoksa da sorun değil. Ve üzerine iri çekilmiş cevizleri de koyuyorum. Gördüğünüz gibi şu şekilde sarıp ve tepsiye dizeceğim. Benim yufkalar ikişer ikişer birbirine yapıştığı için o şekilde yapmak zorunda kaldım. İsterseniz tek yaprakla da yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi kadayıflarımızı dizelim. Çok kolaydır arkadaşlar ve gerçekten çok lezzetli bir baklavadır.
Toplam olarak ben ikişer ikişer kullandığım için yirmi tane yufka kullandım arkadaşlar. Ama tekli kullanırsanız on tane yufka yetiyor. Tekrardan aynı şekilde yapıyorum. Biraz videoyu hızlandırdım arkadaşlar, sıkılmayın diye. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlemişsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Destek olmak için küçük de bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Bütün baklavayı sardım ve tepsiye dizdim. Gördüğünüz gibi üzerine kalan yağı da fırçayla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Bu baklavanın tek e, zor yanı kesmektir arkadaşlar. Ama keskin bir bıçak olursa o da kolayca kesilir. Baklavamızı kestik ve yüz seksen derecede alt üst ayarda e, yarım saat pişirelim arkadaşlar. Fırınıza göre ayarlarsınız. Baklava sıcak olacak. E, şerbetimiz soğuk. Şimdi üzerine kalan yağımızı da dökelim ve fırına koyalım. Baklavamızı pişirmeye gönderelim. Baklavamız pişti ama kameradan dolayı biraz e, sanki pişmemiş gibi gözüküyor ama gerçekten nar gibi bir baklava pişti. Üzerine soğuk şerbetimizi dökelim.
Şerbetimizi dökelim ve iki saat dinlendirmeye bırakalım. Üzerine Antep fıstığıyla süsleyelim. Gördüğünüz gibi muhteşem bir baklava oldu arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim ve herkese hayırlı bayramlar.